Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, Honda N C yedi yüz iki bin beş, iki bin on beş veya iki bin on altı model olma-, olması lazım. Tam hatırlayamıyorum. Müşterimiz anahtarını komple kaybetmiş. Ee, şöyle bir beyni var. Bir de, e, kontak var. Bir de anteni var. Buna biz öncelikle bir anahtar yaptık. Ee, anahtar yaptık. Beyinle de, immo beyinle de, e, çip okutacağız. E, daha doğrusu okuttuk. Şimdi götürüp deneyeceğiz. Ee, siz de herhangi bir böyle bir problemle karşılaşırsanız, eğer, e, anahtarınız, motorunuzun anahtarını komple kaybederseniz şu kontakla şu beyni söküp, e, bize göndermeniz yeterli. E, garantili bir şekilde hem kontağa anahtar hem de, e, beyine çip yapıp, e, gönderebiliriz. Şehir dışından da gönderebilirsiniz. Şu iki parçayı gönderdiğiniz takdirde, e, işleminizi yapıp gönderebiliriz. Şimdi işlemleri yaptık, götürüp motorda deneyeceğiz. E, videoyu da açacağım. Herkese selamünaleyküm diyorum. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Ver abi kontağı.
Geldim geldim. Deniyoruz. Olması lazım.
Hı?
Karda da gezebiliyor musun? Karda da gezebiliyor musun?
Ha, çipi açtı sanki zaten.
Bana da öyle geldi.
Cillop gibi.
Canavar.
Tamamdır başkan.
Hangi anahtarın ikisini? Bir tane var anahtar. İki tane mi yaptın anahtar? Ver o beni de.